Hafta sonu düzenlenen Antalya Diplomasi Forumu yüz kırk yedi ülkeden beş bine yakın misafir ağırladı. Önemli toplantı hem Antalya'nın tanıtımına katkı sağladı hem de turizm sektörü temsilcilerine yeni iş bağlantıları yapma fırsatı sundu.
Antalya Diplomasi Forumu'nun üçüncü buluşması münasebetiyle sizlerle beraber olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum.
Geçtiğimiz hafta sonunda diplomasinin kalbi Antalya'da attı.
Rekorların oluşabilmesi için alternatif pazarlar çok önemli. Şimdi yüz kırk yedi tane de ülkeden de buraya geliş gidişler olursa turizm anlamında bir genişleme oluyor. Zaten altı yedi ayda sıkıntı yok. Mevsimler çok iyi. Önemli olan dört beş ayı nasıl doldurabiliriz? Bu tarz toplantılar, bu tarz diplomatik forumlar, e, yapılan tanıtımlar kesinlikle on iki aya yayılması açısından, ülkemiz açısından, turizm faaliyeti açısından çok önemli.
Foruma Türk acente temsilcileri de katıldı. Gelen heyetlerle görüşmeler yapıldı, yeni iş bağlantıları sağlandı.
Turizmle alakalı temsilcilerle önemli görüşmeler yaptık. Bunların ileriki günlerde dönüşü kesinlikle olacaktır. Temsilciler, aileleri, bürokratlar, o kendi temsilciliklerinde çalışan kişilerin bizlerle kontak kurup buraya tatile geldiklerini biz biliyoruz. Ee, küçük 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 koyunca üst üste rekorlar oluşuyor.
Turizmin başkenti Antalya, iki bin yirmi dört yıl sonuna kadar on altı buçuk milyon turisti ağırlamayı hedefliyor.